Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk önce bir beğeni paylaşım yapalım. Size zahmet. Pazar günü herkesi bekleriz arkadaşlar. Bayrama özel uçurun arkadaşlar. Uçurun diye vereceğim. 25-30 takım kuş çıkartacağım. Sarı takkallardan çıkartacağım orijinal. Beyazların hepsi orijinal arkadaşlar. Beyazlar, Araplar, dumanlar, boz dumanlar. Bir takım, iki takım filan sarı takkalı çıkartırız. Antika kuşlar. Boz duman takkallar var. Dumanlar. Kuşlar gözüktüğü gibi arkadaşlar. Uçurucu arkadaşlar. Candan önce de arayabilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Cumartesi akşam yayınlarız. Kuşlar gözüktüğü gibi beyler, beyazlar. Uçacak yavrular, pıtır pıtır yavrular arkadaşlar. Kuşları kaçırmayın. Paylaşın, beğeni, eşinize, dostunuza söyleyin. Alın uçurun arkadaşlar kuşları. 10 numara kuşlar. Kuşlar tarih. Bayağı beyazlardan çoğalttık arkadaşlar. Uçurucu arkadaşlar alsın. Kuşlar hiç uçmadı. Alın bakın, beğenin. Evet beyler. Uçurucular alsın arkadaşlar. Uçurucular alsın, uçursun, kaçırmasın. Hazır yavrular arkadaşlar, pıtır pıtır. Makina gibi kuşlar. Herkesi canımıza bekleriz. Hoşça kalın beyler.